Bu çalışma bir doktor tezinden doğdu aslında. E, oradan bakmak gerekiyor. E, doktor tezinde de doğru bir soruyla yola çıkmak gerekiyor ki tez bir yere varabilsin aslında. E, burada beni esas merak ettiren konu hep kadınların siyasal katılımıydı. Kadınlar siyasete nasıl katılıyor, ne yapıyor ama literatüre baktığımız zaman bu katılım genel olarak hep e, parlamento temsil üzerinden gidiyordu. Ben Türkiye'de bu işler nasıl oluyor diye baktığımda e, en çok beni merak ettiren şey aslında kadınların siyaseti nasıl yaptığı oldu. Bu anlamda da aslında Türkiye'de kadın ve siyaset dediği zaman aklımıza biraz e, A K P'nin geldiğinde e, biliyoruz, görüyoruz. Benim burada tetikleyen şey aslında e, anket çalışmaları oldu. Anketlerde gördüğüm üzere kadınların oyunu alan partinin A K P olduğunu gördüm. Bunu nasıl başardığını anlamaya çalıştım açıkçası. Çünkü gene literatüre referans vermek gerekirse e, dünya diyor ki sağ partiler kadınların oylarını alamıyor ama e, A K P alabiliyor. Bunu nasıl yaptığını merak ettim. Biz genelde baktığımız zaman dışarıda burada bütün e, rol e, lidere kesiliyor. E, lider başardığı için. Doğru bir payı var. Ben de kitapta buna fazlaca yer verdim. Ama bunun yanı sıra aslında görünmeyen de bir e, kadın emeği var burada. E, A K P önemli bir kadın partisi aynı zamanda. Üyelerinin yarısı, e, çalışanlarının yani parti aktivistlerinin yarısından fazlası kadınlar. E, tabii ben bunu böyle olduğunu bildiğim için bu çalışmaya başlamadım. Beni esas meraklandıran en başında kadınlar niye A K P'ye oy veriyor oldu. E, ve bundan da aslında yani bu soru cevabını ararken de benim yolum partili kadınlara düştü, partili kadınlara çıktı. Ee, ve burada aslında e, hem Türkiye'de genel olarak kadın ve siyaset meselesini merak ettiğim için e, buraya girdim. Daha sonrasında da A K P ve kadınların ilişkisini anlamak için de e, bu çalışmaya başladım ve sonrasında da bu kitabı ortaya çıkarttım diyebilirim. Evet, uzun bir süre sürdü. Yani e, ben iki bin on sekiz yılında aslında e, konuya eğilmeye başladım. E, sorunun ortaya çıkması zaten bir yılı buldu. iki bin on dokuz yılında e, ilk saha çalışmama başladım. E, iki bin on dokuz yerel seçimleriyle beraber, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde parti çalışmalarıyla beraber aslında e, kitaba başlamış oldum. E, bugün iki bin yirmi beşte kitap çıktı. Nereden baksanız altı yıl e, gibi uzun bir süre. E, tabii bu araya pandeminin girmiş olması zaten süreci biraz uzattı. Aslında ben saha çalışmalarımı bitirip iki bin yirmi birin sonu gibi e, Amerika'ya gitmiştim. Kitap yazımını orada devam ettim. E, orada yazıp bitirdikten sonra e, Türkiye'ye geldim. Doktoramı savundum ve e, kitabı aslında yayına hazırladık gibi bir şey oldu. Ama dediğim gibi uzun sürdü. E, çünkü saha çalışmalı, çalışması yapılan e, Araştırmalar uzun sürüyor. Ee, daha fazla insana ulaşmayı amaçlıyorsunuz. Ee, araştırmacı olarak hep gözünüz aç ve bir doygunluğa ulaşamıyorsunuz. Daha fazla, hani acaba başka birisi başka bir şey söyler mi diye. Ee, bir e, saha aslında iştahı olarak belki söyleyebilirim. Ee, süreci uzatıyor. Ee, ve bir de bunun üzerine tabii çevresel faktörler de dahil olunca pandemi gibi biraz daha fazla uzamış oldu. Toplumu ilgilendiren meselelerde, daha doğrusu burada hemcinslerim üzerine yazdığım için bir orada e, bir sorumluluk hissediyorum. Yanlış bir şey yazmamak önemli bir sorumluluk hissettiriyor. Ama yükü ağır. Yani ne çalışırsak çalışalım bence Türkiye'de kadın çalışmaları yapanlar, yapanların yükü gerçekten ağır. Ee, ben siyasi katılım çalıştım. Belki görece daha az e, hassas bir konu e, baktığımız zaman ama yine de e, karşılaşma alanlarında e, çalışmayı yapan e, siyasi aktivistler olsun, seçmen tarafı olsun, karşılaşma alanlarında çok farklı kadınlarla görüşmeler yaptım ve her görüşme sonunda çok farklı şeyler öğrendim ve bunlar ister istemez e, araştırmacı olarak bende de bir yük bıraktı e, ve sonunda aslında e, bu yükleri e, bireysel olarak algılamayıp topluma nasıl bir e, çıktı sunabilirim'e baktığım zaman aslında e, meselede kendimi biraz geri çekmeye aslında çalıştım. Yani bu meselede en önemli şey aslında e, araştırmayla kendi arama mesafe koymak oldu. Ve en zorlandığım kısmı biraz burası oldu. Çünkü hemcinslerim üzerine yazıyorum. E, yirmi beş yıldır, e, yaklaşık yirmi yıldan fazladır e, yaşadığım e, hükümet üzerine yazıyorum. E, beni doğrudan etkileyen politikalar üzerine yazıyorum. E, yani burada aslında toplum ve birey olarak beni ne kadar etkilediği meselesinde araştırmayla kendi arama koyduğum mesafenin aslında e, bir ne diyeyim e, kendini çözüm olarak buldum o psikolojik yüke. E, ama e, gerçekten Türkiye'de sosyal bilimler ve saha çalışması ciddi anlamda bir e, zorluk getiriyor. Çalışmamda en önem verdiğim kısım aslında e, saha çalışması oldu. Çünkü e, doğrudan bilginin kaynağına gittim. E, burada e, yaptığım e, siyasi etkinliklere yaptığım katılımlar, e, siyasi, siyasi aktivistlerle, doğrudan kadın kolu başkanlarıyla, kadın kolları üyeleriyle yaptığım görüşmeler, bunun dışında e, seçmenlerle yaptığım görüşmeler ki Türkiye'de aslında kadın seçmenle görüşmek siyasal araştırmaların en zor kısmı. Çünkü kadın seçmen e, genel olarak e, siyasetle arasında mesafe koyduğunu düşünüyor ama aslında siyasetle arasında mesafe koymuyor. Yaşadığı, deneyimlediği her şey siyasetin bir parçası. E, benim o yüzden her görüşmem nereden baksam iki buçuk saate yakın sürmüştü. Pandemi şartlarındaydık zaten ve evde aslında çoğuyla online görüştüm. Kimisiyle e, izin, izinler olduğu sürece evlerine gidip görüşebildim ama e, kadınlarla siyaseti, e, konuyu siyasete getirmek e, zaman aldığı için kadınlarla görüşmelerim çok uzun, uzun sürdü.
Benim burada en fazla kullandığım alan aslında, yani alan demeyelim de en çok başvurduğum kaynak aslında kadınların doğrudan kendisi olmuş oldu. Ee, dediğim gibi Türkiye'de kadın ve siyaset literatürü bir tık da aslında eksikliği olan bir yer olduğu için e, bırakılan yerden devam etmeye çalıştım. E, ve onun üzerine de aslında ne bilgi üretebiliyorsam onu üretmeye çalıştım. Ama bu anlamda gerçekten iki bin on dokuz seçimlerinin tekrar etmesiyle beraber saha da genişlemiş oldu. Daha uzun bir süre yayılmış oldu. Ben altı ay boyunca aslında sahada saha çalışması yaptım. Siyasi parti etkinliklerine katıldım. Daha sonra pandemiyle beraber de kadın seçmenlerle görüşerek aslında bu alanı biraz daha genişletmiş oldum, e, bilgi düzeyini. Yani şöyle, ben kitabı yazarken aslında e, en önemli meselem biraz görünmeyeni görünür kılmak amacıyla yazdım e, bu kitabı. E, yani görünmeyen, bilinmeyen, üzerine fikir üretilen ama esasının ne olduğunu an-, anlaşılmayan meseleler üzerine biraz kafa yormaya çalışıyorum. E, ve bu kitap özelinde önceki yazılarımda veya sonrasında da genel olarak ben Türkiye'de herkesin bir fikrinin olduğu ama esasının ne olduğu bilinmeyen meseleler üzerine biraz yazmaya çalışıyorum. Kimsenin dokunmak istemediği biraz meseleler üzerine galiba yazıyor gibi de oldum. Ee, biraz bu konuları aslında deşmeyi seviyorum. Çünkü herkes, dediğim gibi yani herkesin bir fikri var ama gerçekten ne olduğunu e, biliyor muyuz? Ben hep bu soruların peşinden gitmeye çalıştım ve çalışıyorum. Yazarken de böyle yazmaya çalışıyorum. Ve yazarken de sorumluluğum aslında şöyle, e, belli bir zümreye hitap ederek yazmıyorum sadece. Ben herkes okuması için yazıyorum ve e, biraz yazarken de bu yalınlıkta yazmaya çalışıyorum açıkçası. E, evet, akademik bir kimliğe sahibim. E, akademik yazılarım da var, olmak zorunda. Ama hani genel olarak yazdığım şeylerin... E, Yazdığım şeylerin dediğim gibi yani insanlar tarafından okuna, okunması için yazıyorum. Yani herkes tarafından ve e, biliyorsunuz Türkiye'de siyaseti herkes konuşuyor. Herkes herkesten daha iyi biliyor. Ama gerçekten biz neyi biliyoruz, neyi konuşuyoruz? E, biraz meselelerin özüne inmek aslında benim yazı, yazarkenki temel motivasyonum oluyor.